Arkadaşlar bir maç oynuyoruz da top.
Dur yanlış yap.
Evet, topu da buldum. İlk önce sektirerek kimin başlayacağına karar veriyoruz. Bakalım.
Yepop gücü yapak mı?
Hadi bismillah.
Yepop gücü.
Ama bir saniye.
Yepop.
Sen de başlat diyelim. Yine mi? Yine mi?
Bacak ayakta.
Gol değil.
Sen gol attın ama sen gol değil değilsin.
Gol değildi çünkü yakaladıydım. Evet. Top kayboldu arkadaşlar.
Biraz sonra.
Bu evet, kuşumuz.
Ayda kuşu piyatçı. O hakem olsun.
Tamam, sen burada.
Hakem de.
Ben de başlayayım.
Hayır. O çıkartı.
Sen kırmızı kart mı?
O dedi. Bu dedi.
Gördüğünüz gibi gol attım şu anda. Oh, oh. Dile bak ya. Şu bak. Kale değiştirdik. Kale ilk tur bitti ya.
Sen hadi.
İyi, benden iyi şey olur ya. Kesin bak. Uy, gol sevincini yapmam bekle. Sen gol attırım ya.
Ben gol atamadım.
Attırım oğlum, ne yok. Aha gol. Hatta şöyle koysam.
Allah'ım.
Tamam.
Hakem.
Artık her yeri gör. Yok, şöyle koyduğum için. Her yeri görünen bir kere. İkinci tura kalkarken aslında böyle dururlar değil mi? Kendi kalene geç, böyle durma.
Abi ben bunu kaçtım.
Nasıl göstereceğimi bile bilmiyorum. Nereye atıyorsun? Nereye? Dur bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Telefonu alıp şuraya koysam kırılmadan acaba çekebilir mi?
Gayet de güzel çeker yani.
Yusuf eğer bu videoyu izlersen o korkunç yeri kaldı. <laughs> Yeri kaldı.
Her şeyi görüyorsunuz değil mi la? Hadi. Başlıyoruz.
Ay sen orada kart veriyorum.
Neydi?
Veriyorum işte.
Bir dakika boyunca bana oynamak yok kaleciyim sadece. Bir dakika boyunca. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Bir dakika bir Yusuf'a. Bu Yusuf ya Yusuf'u ayda orta kart vermişim.
on.
Zaten Yusuf!
Tamam bir dakika geçti zaten.
Hot kart aldım. Hayır.
Hakem olmasın bence.
Kim olsa hakem?
Hiç kimse. Sadece ikimiz olalım ya.
Oo.
Al. Ama oha yani o kadar.
Kaleci oldum. Orta kart veriyorsun.
Oha Spiderman oldu artık adam, bıraksan mı? Bak. İzle. Özel yetenek bu ha.
Ay evet bu Spider-Man.
Arkadaşlar benim iyi bir kaleciliğim var. Hatta siz zaten gördünüz bak. Benim kaleciliğim performansım bitmiyor.
Ay bak bu bağladı çıkıyor.
Yusuf aklıma bir şey geldi.
Sen bir şey isteyeceksin. Sen bağlayayım şunu. Tam bağladım.
Sen buradan bana şut çek, ben buradan kurtarayım tamam mı? Kurtardım. Ama birazcık yukarıdan çek. Aynen benim atacağım gibi. Geç kaleye.
Bunu buraya bağladım.
Ama dur bir dakika, ben şut çek. Geç kaleye. <laughs> Kesin sansür koyarım bu arada. Ama benim görebileceğim mesafeden atsın. Görebileceğim mesafeden at. Kaleci bu. Atamadım.
Arkadaşlar böyle yaparsa yapamayacağım. Hadi böyle bak kilitli.
Abi sen atlamak ben yakalamaya çalışayım. Gol değil. Gol yok.
Bak buna su, su geliyor.
Gördünüz. Çok iyi. Dur kaleci. Kaleciliğimin nasıl olduğunu görsünler diye bunu yapayım. Sizce kaleciliğim nasıl? Bir de çok yakışıklı ya.
Tamam atabilirsin.
Üç, iki, bir.
Ne yapıyorsun oğlum? Hayır. Oğlum öyle mi attın? Bana atacaksın orayı değil. Hatta bak.
Da.
Hadi artık at şunu. Şuraya bak. Şu, şuna bak. Hilecilerin ustası. Daha geriye gitseydim kafam şuradan ben İlla yazdım şöyle gelip şöyle. Gerçekten. Hadi. Al burama çarptı. Burama çarptı. Hadi.
Yapıp gücü yapsaydın keşke.
Hadi.
Yapıp gücü.
Ananı satayım. Mal ya. At şöyle oğlum, böyle atma.
Yapıp gücü. Yapıp gücü yapacağız ya kazanırsın.
Hadi. At yine.
Artık yapıp yapmadım.
Hadi. Mal.
Yapıp yapmadım işte böyle oluyor.
<laughs> Tam headshot attım bir arkadaşlar. Headshot attığım için kafası gitti. Adam öldü. Yeter artık. Bak gerçek kaleci böyle yaparım. Bekliyorum değil mi? Şöyle yapmamı bekliyorum. Hadi. Hadi. Şöyle at ya, böyle atma. Mala bak. Ben ne diyorum o ne yapmıyor bak. Yani kalecimi görüyorsunuz. Mala bak kendi kalesine. Ya şöyle attı artık. Şöyle şöyle. Benim dediğimi Gibi atsa şu anda
Lollipop gibi yapmamı yapmam ki.
hadi.
Lollipop gibi yapayım. Lollipop gibi.
Adama headshot attım bak. Adama şöyle gelir bak. Seni şöyle kurtardım. Şöyle kurtardım. Şöyle git. Yeter. Lan tamam. Adamın psikolojisi gitti. E, popun da yarısı gitti. Neyse videomuz bitsin. Allah.